Evet, Kipaş İstiklal Spor'un yeni transferi Gökhan Akkoyun'la beraberiz. Geçtiğimiz yıl birinci ligde oynuyordu, bu ligde oynuyordu. Kahramanmaraş İstiklal Spor'un yeni transferi olarak geldi. Neler söylersin Kahramanmaraş İstiklal Spor hakkında?
Valla Kahramanmaraş geçen sene şampiyonlukla bitirmiş bir takım sonuçta. Burada çok büyük bir emek var. Çok büyük bir arka planda da bir çalışma var. Ben de bu sene bu aldığımız bayrağı daha çok ileriye götürmek için elimden gelen tüm eforu sarf edeceğim. Takım arkadaşlarımla beraber inşallah bir adım daha ileri götüreceğiz. Güzel bir şehir, güzel bir oluşum, güzel bir tribün. Heyecanla bekliyoruz sezonun başlamasını. İnşallah çok güzel olacak hepimiz için.
Kahramanmaraş taraftarını, takımını daha önce takip ettin mi, taraftarı gördün mü? Şimdi yeni bir zor deplasman olarak görülüyor. Bu konu hakkında neler söylersin?
Ben bu taraflarda yeni bir basketbol oluşumundan kaynaklı böyle birkaç arkadaşımla oynadığı için takımda daha önce izleme fırsatı bulmuştum. Özellikle o final serisinde Göztepe maçlarında falan yani tribün üç bin beş yüz kişi herhalde yanlış bilmiyorsam ve full hınca hınç dolu. T B L'de bu, bu, böyle bu kadar tribün dolu olan takım sayısı çok fazla yok. Burada da seyirci desteğiyle beraber çok ön plana çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden de çok mutluyum. Geçen sene de gördüm. İnşallah bu sene daha da dolu olmasını bekliyoruz.
Evet, bu memleketin çocuğu, bu toprakların çocuğu yıllardır şehrimizi e, üst liglere temsil etti. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda Kipaş İstiklal Basketbol'un kaptanlığını yapacak. Evet, Burak Selen, e, yeniden buradayız. E, neler söylersin?
Aynen yola devam ediyoruz. Yani e, geçen sene zaten hepimiz beraber yaşadık. Güzel bir başarıya imza attık. Bu yılda e, yeni yapılanma içerisindeyiz aslında. Güzel karakterli oyuncularımız geldi. Yani yine geçen seneki gibi düzgün bir ortam yaratmaya çalıştık. Bu da şimdilik oldu gibi. İnşallah sezon içi de bunun ekmeğini bol bol yiyeceğiz.
Bu şehirde böyle bir takımın olacağını, bu atmosferin yaşanacağını hiç düşünebilir miyim? Aklına gelir miydi? Benim gelmiyordu çünkü de.
Valla yıllardır hani e, Süper Lig'de oynadım, işte birinci Lig'de oynadım. Yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Ama çok istiyordum. Yani Maraş'ta böyle bir şeyin olmasını çok istiyordum. Geçen seneye kısmet oldu. Yani geçen seneye kısmet olup bir de üstüne hani bu e, şeyi, e, başarıyı takımla beraber yaşadım Maraşlı olarak. Çok büyük gurur, yani çok büyük bir gurur vardı bana. İnşallah bu sene de elimizden geleni yaparız. En büyük başarılara imza atmaya çalışırız.
Zor bir ligde oynayacağız. Geçtiğimiz sene çok galibiyetler aldık ama bu sene öyle olmayacak gibi duruyor.
Valla onu en başta taraftarlarımıza e, anlatmamız gerekiyor. Yani e, kaybetsek de yol uzun devam ediyor. Elimizden geleni biz e, yapacağız. Yani kazanarak devam etmeyi bütün herkes ister ama bu işin içinde kaybetmek de var. Yani kaybetsek de kazansak da arkamızda olacaklarına, yani olacaklarını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Evet, şimdi Kipaş İstiklal Basketbol'un yeni transferi Merthan e, Mutlu var yanımızda. E, o da birincilikten geldi Kahramanmaraş'a. E, neler söylersiniz? Yeni sezon açıldı.
Vallahi çok mutluyuz, heyecanlıyız. Gelirken buraya önyargılar vardı dışarıdan konuşulanlar. Bence hiçbiri gerçek değil. Burası çok güzel. Hem hava, atmosfer, insanları da çok sıcak. Çok ilgileniyorlar sağ olsun hemen her şeyle. Düzenimizi kurduk. İnşallah başarılı bir sezon geçireceğiz. Bakalım, her şey yolunda gidiyor şimdilik, bir sıkıntı yok. Sağ olsun kulüple de her şeyde, her konuda yardımcı oluyorlar bize.
E, burası zor bir deplasman olarak gösteriliyor. Basketbolda yeni bir şehir ama basketbolda neler söylersin? Ta- takip et edebildin mi taraftarı?
Edilmez mi? Full salon çekiyorlar. İnşallah bu sene de aynısı olur. Herkesi cehenneme yaşatırız burada. Maç kaybetmek istemiyoruz evimizde. İlk hedefimiz bu. Desteklerini esirgemesinler. Salonu doldurabildiğimiz kadar dolduran bu sene yine.
Zor birlikte mücadele edeceğiz. Lig için neler söylersin?
Vallahi evet. Yatırım yapan takımlar var ama bu işler sahaya çıkınca belli olmuyor. Yani o gün kim iyi iş yapıyorsa o kazanıyor. Sonuçta iyi isimler var ama biz de iyi kadro kurduk. Güvenimiz tam, çalışmalarımız iyi geçiyor. Sakatlık olmaz inşallah. Güzel bir sezon geçiririz.
Evet, yine birincilik takımlarından Harem'den gelen e, İnanç Mert bizimle beraber. E, yeni bir oluş, yeni bir takım senin için.
Evet.
Neler söylersin?
Ee, Kahramanmaraş e, kurulduğu ilk yıl T B iki'den şampiyon olarak çıktı. E, benim oynadığım lige geldi. E, ben de Haremspor'daydım. E, sağ olsunlar istediler. Geldik Maraş'a. İnşallah Kahramanmaraş'a e, güzel, keyifli, eğlen-, eğleneceğimiz bir sezon olacağına inanıyorum. Kahramanmaraş seyircilerine keyifli bir sezon yaşatacağımıza inanıyorum. Böyle.
E, burası zor bir deplasman olarak gösteriliyor artık. E, çünkü çok yüksek bir seyirci kapasitesi var. Taraftar için neler söylersin?
Bence buradan çıkış zor. Biz e, evde maç kaybetmeme planıyla çıktık yola. Bizim e, böyle bir hedefimiz var. Evde tüm seyircilerimize çok keyifli bir basketbol sunacağımıza inanıyorum.
Sen birincilikte oynadın. E, orası zor bir lig olarak adlandırılıyor. E, birincilik hakkında neler söylersin?
Birincilik zor, sert. Yani iyi çalışmamız lazım. E, transferlerimiz çok iyi, takım çok iyi. Ben yukarıda bitireceğimize inanıyorum. Hedefimiz playoff. İnşallah güzel yerlerde bitireceğiz.